Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz sulu boya damlatma tekniği. Benim bir tane gerçek şekerim var. Çilekli, portakallı, kirazlı, vişneli. Bir de sanat etkinliğim için bana lazım olan şeker kalıbımız var. Şimdi ben size ne diyordum? Sulu boya yaparken az su alın fırçanıza diyordum. Ama burada az su almayacağız, bol bol su alacağız. Nedenini şimdi anlayacaksınız. Fırçamı suyuma batırıyorum. Umut Berk bak bana, batırdım. Hiç suyunu süzmeden hemen istediğim bir renge karıştırıyorum fırçamı. Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Mehmet Ali bak bana. Şimdi ne yapıyorum? Direkt boyayacak mıyım? Hayır. Gelin böyle. Evet. Fırçamı kıl kısmından tutuyorum. Çeviriyorum. Pıt. Haydi bir daha. Pıt.
Sonra da boyayacağız değil mi?
Boyamayacağız. Sonra şeker kalıbımızı havaya kaldıracağız.
Sonra da
Damla damla olacak. Boyalar süzülecek. Haydi bir daha yapıyorum. Dikkatli izle beni.
Öğretmenim ben yapabilir miyim?
Haydi başlıyoruz. Bol bol su al bakalım fırçana. Bu da senin.
Alıyorum.
Al bakalım.
Öğretmenim aldım ben.
Tamam.
Öyle alınmaz bir kere.
Dur.
Şimdi nasıl bir renk olacak ki? Aa, gri olmuş. Ben turuncuyla karışık, karışık yaptım. Ben yaptım zaten. Ben, ben iki tanecik yaptım. Öğretmen yaptı. Ben, ben ibari boyuyorum. Anne benim, benimki küçücük pıt pıt yaptım.
<laughs>
Ben turuncu almak istiyorum. Ben de. Ben kahverengi. Ben, ben turuncu ve sarı karışık yapıyorum. Ben de. Ve kırmızı ve mavi.
Umut Taha çok güzel görünüyor.
Öğretmenim. Ben de Umut Taha.
Sonra bunları havaya kaldıracağız, tamam mı?
Öğretmenim birazcık
Ahmet Alper harika.
Öğretmenim.
Efendim?
Alırken fırçamı ıslanmış. Ama Umut Berk ya. Öğretmenim ben
Evet.
Hadi ben de yapacağım.
Bol bol su alman gerekiyor. Bol bol su alman gerek, evet.
Öğretmenim doğru yapıyor.
Doğru.
Ben karışık yaptım.
Vay canına, çok güzel görünüyor.
Evet.
Elis harika. Gerçekten muhteşem.
Ben de yaptım.
Aferin. Bakayım Diladeren. Çok iyi. Bravo.
Ben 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 rengi alıyorum.
Kaldıralım. Bakalım damlatma tekniğimiz nasıl olmuş?
Öğretmenim öğretmenim yapıyordu.
Bakar mısın? Evet.
Hayır. Elimi de.
Bakabilir miyim?
Benimki bitti.
Harika.
Oha benimki.
Herkes kaldırdı mı? Bakayım. Bak böyle yapacaksın.
Öğretmenim. Öğretmenim benimki hala kurumadı.
Nasıl oldu?
Bak.
Bak böyle. Çok güzel.
Öğretmenim. Bak.
Aa, çok güzel.
Öğretmenim.
Şöyle kaldıracağız.
Öğretmenim. Ee, eller ne olacak?
Bak. Kaldır sen de onu.
Öğretmenim ben iki tane yaptım.
Tamam bak Sıraç böyle.
Öğretmenim elleri yıkamayacak mı?
Gördün mü? Evet, kaldırdınız mı?
Öğretmenim. Evet. Ben öğretmenim. Öğretmenim.
Muhteşem bir sanat eseri gibi görünüyor.
Ben böyle yapınca pıt yaktı.
Evet.
Yaktı bak.
Bakabilir miyim çocuklar?
Öğretmenim getiriyor.
Kaan harika görünüyor gerçekten. Bravo.
Yapmayın. Biraz getiriyor ama.
Dökülecek bebeğim, dökülmesi için yapıyoruz. Bak şimdi.
Ay.
Bak çok güzel oldu.
Bak.